Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün 24 adet kart açılımı yapacağız. Bunların içinden 6 tane çıkıyor. Öyle deniyor. Evet. Bu arada arkadaşlar benim yeni bir bitkim olmuş. Ya o gün ektiğimiz şey ya da sizden habersiz bir hurma çekirdeği ekmiştim. O çıkıyor şu anda. Güngü gelişimini paylaşacağım. Joao Mario. Joao Mario. Yine bir tane daha. Demir Ege Tıknaz. Ersin Destanoğlu. Felix Uduokhai ve Ernest Muçi. Trabzon'a gitti ama olsun. Şöyle şuraya koyalım şimdi sıra ikincisinde. Bir tane daha beyaz kart. Bunu koyalım. Bunları, bunları ve bunları ayrı koyacağım şimdi. Milot Rashica, Joao Mario'nunki gibi. O yüzden bunu buraya koyuyorum. Tayfur Bingöl. Bizim eski oyuncu Kocaeli Spor maçında gol atmıştı bize. Emrecan Terzi mi bu? Evet. Adına bakmadım. Orkun Kökçü. Fenerbahçe'ye derbi hediye etti ama. Tabii Talha Sanuç. Ve bir tane daha onun gibi kart. El Musrati. Onu da buraya koyalım. Evet. İki paket açtık. Şu anda iki paketimiz daha var. Yine bir beyaz kart. Bunu beyaz kartların olduğu yere koyuyorum. Jean Onana. Onu buraya alalım. Felix Uduokhai. Ernest Muçi yine. Kartal Kayra Yılmaz. Beşiktaş'ın kadrosu Raşit Salı, Jurasekli, Fernandes'li Gedson, şeyli filan Admira maçının hazırlık maçlarında Admira maçı. Şuradan anladım. Şuradaki logoda. Bir de Mustafa Hekimoğlu. Mustafa Eren Hekimoğlu. Sırada son bir paketimiz var. O da burada. Bu arada arkadaşlar bugün doğum günüm.
Doğum günümü kutlayanlara teşekkür ediyorum. Tabii daha videoyu çekiyorum. Beyaz kart ayıralım. İçinden iki tane öyle bir onun gibi çıktı. Bir tane Can Keleş, bir tane de Milot Rashica. Hemen şunları şuraya ayıralım. Tayyip Talha Sanuç, Ernest Muçi, Emre Bilgin ve Amir Hacı Ahmetoviç. Şimdi sırada gösterme vakti. Amir Hacı Ahmetoviç, Emre Bilgin, Ernest Muçi, Tayyip Talha Sanuç, Mustafa Hekimoğlu, Beşiktaş'ın Admira maçındaki kadrosu David Jurasek'ten anladım. Kartal Kayra Yılmaz, Ernest Muçi, Felix Uduokhai, Tayyip Talha Sanuç, Orkun Kökçü, Emre Can Terzi, Tayfur Bingöl, Ernest Muçi, Felix Uduokhai, Ersin Destanoğlu, Demir Ege Tıknaz, Joao Mario. Şimdi şunları bir düzleştirelim. Şöyle arka kısımları şöyle oluyor. Bunu göstereyim. Can Keleş, Joao Mario, Milot Rashica, Al Musrati, Jean Onana ve Milot Rashica. Genelde bu kartlardan Jean Onana çıkıyor. Nedense ben hep görüyorum. Burada da 4 tane beyaz kart. Neden bunlar çıktı bilmiyorum. Şunları düzleştirelim. Şunun üstüne koyalım. Bunlar çöp. Görüşürüz arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.